Merhabalar, tekrar buluştuk. Çok teşekkürler takip ettiğiniz için çektiğimiz videoları. Orhan Veli şiirleri okuyalım istedik. Orhan Veli hepimizin kalbinde hem bir sızıdır, hem bir neşedir, hem bir coşkudur. Çok değişik bir adam. Bütün duygularımızı ifade edebilme kabiliyetine sahip. Gencecik yaşında aramızdan ayrılmasıyla da belki çok daha güzel, çok daha rengin, zengin şiirler bırakabilecekti bize. Onları düşünüp üzülüyor insan ama yine bıraktıkları da hakikaten sonsuz kıymette, değerde şiirler. İstanbul türküsüyle arzu ederseniz başlayalım. İstanbul'da, Boğaz içinde bir fakir Orhan Veli'yim. Veli'nin oğluyum. Tarifsiz kederler içinde. Urumeli Hisarı'na oturmuşum. Oturmuş da bir türkü tutturmuşum. İstanbul'un mermer taşları, başıma da konuyor, konuyor aman martı kuşları. Gözlerimden boşalır hicran yaşları. Edalım, senin yüzünden bu halim. İstanbul'un orta yeri sinema. Garipliğim, mahzunluğum duyurmayın anama. El konuşur sevişirmiş bana ne. Sevdalım, boynuna vebalim. İstanbul'da, Boğaz içindeyim. Bir fakir Orhan Veli, Veli'nin oğlu. Tarifsiz kederler içindeyim. Gün olur, alır başımı giderim denizden yeni çıkmış ağların kokusunda. Şu ada senin, bu ada benim, yelkovan kuşlarının peşi sıra. Dünyalar vardır, düşünemezsiniz. Çiçekler gürültüyle açar, gürültüyle çıkar duman topraktan. Hele martılar, hele martılar, her bir tüylerinde ayrı telaş. Gün olur başıma kadar mavi, gün olur başıma kadar güneş, gün olur deli gibi.
Gün doğmadan, deniz daha bembeyazken çıkacaksın yola. Kürekleri tutmanın şehveti avuçlarında, içinde bir iş görmenin saadeti, gideceksin, gideceksin ırıpların çalkantısında. Balıklar çıkacak yoluna karşıcı, sevineceksin. Ağları silkeledikçe deniz gelecek eline pul pul. Ruhları sustuğu vakit martıların, kayalıklardaki mezarlarında. Birden bir kıyamettir kopacak ufuklarda. Deniz kızları mı dersin, kuşlar mı dersin, bayramlar, seyranlar mı dersin, şenlikler, cümbüşler mi, gelin alayları, teller, duvaklar, donanmalar mı? Hey! Ne duruyorsun be? At kendini denize. Geride bekleyenin varmış, aldırma. Görmüyor musun her yanda hürriyet? Yelken ol, kürek ol, dümen ol, balık ol, su ol. Git gidebildiğin yere. Her şey birdenbire oldu. Birdenbire vurdu gün ışığı yere. Gökyüzü birdenbire oldu, mavi birdenbire. Her şey birdenbire oldu. Birdenbire tütmeye başladı duman topraktan. Filiz birdenbire oldu, tomurcuk birdenbire, yemiş birdenbire oldu. Birdenbire, birdenbire, her şey birdenbire oldu. Kız birdenbire, oğlan birdenbire, yollar, kırlar, kediler, insanlar. Aşk birdenbire oldu. Sevinç birdenbire. Şimdi kılıksızım. Fakat borçlarımı ödedikten sonra ihtimal bir katta yeni esvabım olacak. Ve ihtimal sen yine beni sevmeyeceksin. Bununla beraber pazar akşamları sizin mahalleden geçerken süslenmiş olarak zannediyor musun ki ben de sana şimdiki kadar kıymet vereceğim?
Bilmezler yalnız yaşamayanlar, nasıl korku verir sessizlik insana. İnsan nasıl konuşur kendisiyle, nasıl koşar aynalara bir cana hasret. Bilmezler. Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizle? Bilmezdim şarkıların bu kadar güzel, kelimelerinse kifayetsiz olduğunu bu derde düşmeden önce. Bir yer var biliyorum. Her şeyi söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmış. Duyuyorum. Anlatamıyorum.